Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye devam ediyoruz. Biraz sağlık sorunları, biraz vakit olmaması nedeniyle video çekemiyorduk. Ama şimdi tekrar video çekmeye başladık. En son paylaştığım videolardan biri patates ekim videosuydu. Ee, şimdi patateslerimin son durumunu sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi maşallah var. Hepsi de gür bir şekilde büyüdüler. Şimdi ne yaptık? Hatırlarsanız patates ekerken söylemiştim. Burada yaklaşık bir on santim falan, on beş santim civarında bir boşluk bırakmıştım. Daha sonra boğazlarını dolduracağım diye. Ee, burada bir karışım kum toprağımız vardı. Onu doldurdum boğazlarına. Doldurmama rağmen hala gördüğünüz gibi neden baksanız bir otuz beş kırk santim boyları var. Bakalım ne olacak. İnşallah bereketli bir patates toplarız. Biraz sık oldu, farkındayım. Şimdi diyorum keşke iki sıra ekseydim diye. Normalde üç sıra ektim buraya. Ee, ama iki sıra eksem yeterliymişti. Bakalım nasibimizde ne varsa onu göreceğiz. Buradan anlaşıldığı üzere tabi hatırlarsanız şurada toprağa da ekmiştim. Hem onu hem onu deneyeceğim diye. Ee, topraktakiler de bayağı bir boyattılar. Ona da boğazını doldurdum ama bence sebze yatağı daha verimli olacak gibi. Bakalım. Eğer güzel verim alırsam seneye bunun aynısından bir tane daha buraya yapıp iki sebze yatağında patates ekmeyi düşünüyorum. Şuraya gördüğünüz gibi bir kadife çiçeği ektim. Burada da var. İki başta. Bir de öbür başta var. Bunları bir YouTube'da videoda görmüştüm. Patates böceği bu kadife çiçeğine gelmiyor diye bir şey vardı. Ben de denemek istedim. Ee, bakalım. Çok şükür şu an patates böceği yok ama, ama gene de önlem amaçlı ektim bakalım. Hem de güzel görsellik katar. Hazır gelmişken şu otları da şöyle yolayım. Bayağı ot birikmiş. Çok yağmur yağdı. Yağmur yağınca böyle otlar çoğaldı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sebze yatağımız. Şöyle göstereyim. Yaprakların altında böcek görünmüyor. Aslında şurada biraz daha toprak doldurabilirim. Sulayınca çökmüş. Buraya biraz daha ilave edeceğim. Ama şu anda dolu. Bunu doldurmuştuk boğazlarını. Bir de bu ara gördüğünüz gibi karpuz ektim. Damlama boşa gitmesin diye. Bütün alanları kullanacağız. Şurada yine karpuzlarımız var. Şu sırada da kavun var. Onlar çıkmadı. Şöyle ekmiştim ama çıkmadı. O yüzden tekrar bir daha ektim. Bakalım oradan kavun çıkacak mı? Durum bu şekilde arkadaşlar. Zeytinimiz biraz kurur gibi oldu, oldu ama herhalde toparlayacak kendini. Şuradan patlayan yerler var. Bu sene soğuktan hemen hemen bütün ağaçlarda meyve yok. Kayısı, kiraz, vişne, hiçbirinde meyve yok. Biraz soğuklar tam çiçek açtıktan sonra başlayınca soğuk vurdu ve meyve hasatımız bu sene yok gibi, bakalım. Vardır Allah'ın bildiği. Ona da şükür diyoruz. Patates durum, patateslerimizin durumu bu şekilde arkadaşlar. Daha sonraki videolarda inşallah ee, deniz akvaryumu ve e, güvercinlerle ilgili video çekeceğim. Dediğim gibi ara vermiş olduk biraz ama tekrar son sürat devam edeceğiz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.